Mondimotor'dan merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda R S iki gri renk tam kapalı full face motosiklet kaskımızı tanıtacağız. Bu videonun altına Trend Yol mağaza satış linkimizi ve bu ürünün linkini yerleştireceğiz. Bu videoyu izledikten sonra bu linki tıklayarak bu ürüne sahip olabilir, satın alabilirsiniz. Aynı gün kargo ile size biz de gönderebiliriz. Tam kapalı bir kask arkadaşlar, acayip dayanıklı, acayip sağlam. Ürün elinize geçtiğinde siz de bu kaliteyi, bu sağlamlığı göreceksiniz. Şimdi önden, arkadan ve çeşitli yönlerden size bu kaskın videosunu çekeceğim. Basit olarak size tanıtacağım arkadaşlar. Kaskı sol yandan görüyoruz bu şekilde. Kaskı arkadan görüyoruz bu şekilde. Kaskı sağ yandan görüyoruz bu şekilde. Kaskı önden görüyoruz bu şekilde. Kaskımızın alttan görüntüsü bu şekilde. Kaskta çene pedi de var arkadaşlar. Soğuk havalarda soğuk havanın içeriye girmesini engelleyen çene pedimiz de var. Sol ve sağ yanak boşlukları var arkadaşlar. Bluetooth takabilir. E, cihaz takma alanı da var burada. Takabilirsiniz. Kaskımızın ön camı açık şekilde görüyoruz. Camın kenarında siyah fitil var arkadaşlar. Yağışlı havalarda buradan suyun içeriye sızmasını engelleyecek siyah fitiller de var. Kaskımızın genel görüntüsü bu şekilde arkadaşlar. Kaskımız bu şekilde arkadaşlar. Bu videoyu izleyen arkadaşlarımız eğer kanalımıza da abone olurlarsa belli bir grup için sürpriz hediyelerimiz olacak. İzlediğiniz için sağ olun, var olun, hoşça kalın arkadaşlar.